Yöneticileri bu insanları ateşe davet etmiyor mu? Haşa, Allah'ı kabul etmiyorlar. Allah'ın ayetlerini çirkin geri görüyorlar. Ben buradan bütün siyasi partilere sesleniyorum. Bu insanları ateşe davet etmeyin. Vallahi bunları destekleyen, bunların peşinden giden müşriktir. Delil Kur'an-ı Kerim'dir. Bu insanların şu anki aldığı eğitim eğitim midir? Nauzubillah, çocuklar okullarda müşrik gibi yetişiyor. Bu insanlar neden gidiyor türbelerin üzerinde aracı kılıyor? Ya falan kesin hatırına ya Rab bana ver. Nauzubillah, alemlerin Rabbi olan Allah benim isimlerimle benden isteyin. Benim isimlerimle bana yaklaşın. Vallahi Allah'a şirk koşanların hepsi kafirdir. Şu anki sistem, bak açık söylüyorum. Vallahi insanları ateşe davet ediyorlar. Allah'a yemin ediyorum, bunları savunan, bunları destekleyen herhangi bir parti, senin dinin dışında kalan tüm kavramlar, bütün sistemler batıldır. Gökten ve yerden bize rızık veren kim? Bize kulaklar gözler veren kim? Bizi yoktan var eden kim? Yediğimiz nimetler kimindir? Hele o yüzüme bak. Vallahi bu sistem hepsi toplansa bir tane sinek yaratamazlar. Sana bir tane şeftali yapamazlar. Allah rızası için kendinize gelin ya. Kula kul olmayın. Demokrasi dini bir batıldır. Ben kimseden korkmuyorum. Ben yalnızca Allah'a ibadet etmekle emrolunmuşum. Bugün bu çocuklar İslam'dan, Kur'an'dan hesaba çekilecek. Vallahi bütün şan ve şerefimiz Kur'an'dadır. Sana tevhidi anlatmayan, sana şirki anlatmayan, sana tağuti anlatmayan, sana dinine küfür etse senin için daha hayırlıdır. Senin mirasında kızının hükmü var, payı var ya. Allah bize farz kılmadı mı? E bugün neden o zaman bizim kızlarımıza hakları verilmiyor? Vallahi Allah'a Resul'e savaş açmış bu ülke ya. Vallahi bu toplum, açık söylüyorum, kimse kusura bakmasın. Vallahi fasıktır, vallahi zalimdir. Niye? Kur'an'dan yüz çevirmiş.
Dinle siyaset bir tutulmalı mı?
Tutulmaz. İslam dini Allah katında tek geçerli İslam dinidir ve tevhiddir. Bu insanlar iman ettiklerini zannediyor çoğu. Neden bu böyledir? Bize alemlerin Rabbi olan Allah lütufta bulunmuş. İhsanı ve lütfuyla bütün kullarına lütufta bulunmuş. Bize Kur'an-ı Kerim'i göndermiş değil. Ne için bize gönderdi? İnanan müminlerin öğüt alıp hayatına tatbik etmesi, onunla amel etmesi, Allah'a şirk koşmaması, komşunun hakkını, yetimin hakkını vermesi, infakta bulunmayı. Doğru mu? E peki bugünkü insanlarımız ne yapıyor? Veya bugünkü devlet yöneticileri bu insanları ateşe davet etmiyor mu? Şu an demokrasi bir batıl din değil mi? Laiklik, laiklik zaten dinsizliktir bu. Haşa, Allah'ı kabul etmiyorlar. Allah'ın ayetlerini çirkin geri görüyorlar. Ben buradan bütün siyasi partilere sesleniyorum. Bu insanları ateşe davet etmeyin. Siz ateşin ehlisiniz, ben açık söylüyorum. Siz ateşin ehlisiniz ama bu insanları ateşe davet etmeyin. Vallahi bunları destekleyen, bunların peşinden giden müşriktir. Delil Kur'an-ı Kerim'dir. Bizim dinimizin dışında kalan her şey teferruattır. Musa Aleyhisselam'ın kıssasını biliyorsun.
Anlat abi.
Musa Aleyhisselam alemlerin Rabbi olan Allah ona vahiy ediyor. Diyor ki git Firavun'a hikmetli konuş. Onu davet et. Ve bütün peygamberlerin ortak özelliği var bu konuda. Musa'yı Allah'ın dinine davet ediyor. Allah'a imana davet ediyor. Onun yanındaki Hamam diyor ki ey Musa, bu bizi dinimizden, yurdumuzdan, ilahlarımızdan etmek istiyor. Bizi yurdumuzdan çıkarmaya çalışıyor. İman eden, dinini savunan, Allah'ın adına, Allah'ın dinine yardım eden bir muhavvit, mümin kulun karşısında en şiddet düşman olarak sen müşrikleri ve Yahudileri görürsün. Doğru mu kardeşim? Doğru. Bugün benle sen kalk bu insanları Allah'ın dinine davet edelim. Gelin huzura, selamete, ki alemlerin Rabbi olan Allah Kur'an'a bize diyor ki Bütün şan ve şerefiniz bu Kur'an'dadır. Anne babaya itaat etmeyeceksin. Sadece Rabbini yücelteceksin. Doğru mu kardeşim? Allah'a ve Resulüne itaat edeceksin. Peki bu insanlar kime itaat ediyor? Bu insanların şu anki aldığı eğitim eğitim midir? Nauzubillah, çocuklar okullarda müşrik gibi yetişiyor. Ben açık söylüyorum bu gençlere. Şu anki sistem çocuklarımızı müşrik gibi yetiştiriyor. La ilahe illallah dediğimiz zaman biz neyi kabul ediyoruz? Ne diyoruz? Anlamı nedir? Kimse bunun farkında mı? Diyor ben Müslümanım. Bir zanna uyuyor. Şu anki toplum. Doğru mu? Bu konuda Bakara suresinin yüz altmış beşinci ayetinde yönetenler ve yönetilenler ilgili bir ayet var. O gün yönetenler yönetilenlerden uzaklaşmıştır. Aralarındaki bütün bağlar parçalanıp kop- kopulmuştur ve onulmaz hasretlerle ateşe atılacaklardır. İzzetin, şerefin, onurun tümüyle sahibi alemlerin Rabbi olan Allah'tır. O El-Aziz olan Rabbimiz izzetin tümüyle sahibidir. Her şeyi mağlup edendir. Vallahi şu anda Rabbimiz bizi açık ve net bir şekilde söyleyeyim, bu insanları hala bir uyarma içerisindedir. Yani estağfurullah şöyle diyelim, insanlara bu uyarıdır bu. Dönün. Dininize dönün. Yalnız Rabbinize ve Resulüne itaat edin. Bizim örnek alacak tek bir şahsiyet vardır dünyada. Allah'ın Resulü ve ondan önceki Resuller. Bize güzel örnekler bunlarda vardır. Hazreti Musa, Hazreti İbrahim Aleyhisselam. Allah'ın dostu ya. Alemleri Rabbi olan Allah onu kendine dost edinmiş. Öyle mi değil mi? Halbuki İslam dini selamettir, huzurdur, barıştır. Yani insanlarımız şu an neden bu kadar agresif, neden bu kadar sıkıntı içerisindedir? Biz tağutu reddetmekle emrolunmuşuz. Peki tağut nedir? Cibt nedir? Bugün atalarının dinine inanıyorlar. Atalarının dinini savunuyorlar. Nauzubillah. Vallahi bunlar cehennemin ehlidir. Vallahi bunlar yüzüstü cehenneme atılacak. Kimdir abi Yahudi? Kimdir Amerika? Ya sende öyle bir iman var. Kim alemlerin Rabbi olan Allah'a sığınmış da yarı yolda kalmış? İzzeti başka yerde alıyor hükümetin sistemi. Yanılmıyor mı abi? İzzeti başka yerde aramıyor mu? Bizim kimseye ihtiyacımız yok. Biz alemlerin Rabbi olan Allah'a tevekkül ettik. Biz ona sığındık. O büyük arşın Rabbidir. Her şeyi işiten, her şeyi gören değil mi? Bu insanlar neden gidiyor türbelerin üzerinde aracı kılıyor? Ya falan kesin hatırına ya Rab bana ver. Nauzubillah. Alemlerin Rabbi olan Allah benim isimlerimle benden isteyin. Benim isimlerimle bana yaklaşın. La ilahe illallah'ın kökü sabittir. Ama dalları gökyüzüne ulaşıyor. E peki bu insanlara ne oldu? Çok özür diliyorum. Şu an normal kot pantolon giyen de benim kız kardeşimdir, benim ablamdır. Tanımasam da ya. Ama ne oldu bize? Ne oldu sistem bu çocukları ne hale getirdi? Allah rızası için anne baba itaat kaldı mı? Kaldı mı ya? Soruyorum, hepinize soruyorum gençler. Saygı, hürmet kalmadı abi. Alemlerin Rabbi olan Allah diyor sadece Rabbinizi yüceltin. Allah'a şirk koşmayın. Tağudu reddedin. Küfretmeyin. Şirk zulümdür. Vallahi Allah'a şirk koşanların hepsi kafirdir. Şu anki sistem, bak açık söylüyorum, bu kesinlikle yayınlansın. Vallahi insanları ateşe davet ediyorlar. Allah'a yemin ediyorum bunları savunan, bunları destekleyen herhangi bir parti, senin dinin dışında kalan, senin dinin dışında kalan bütün kavramlar, bütün sistemler batıldır. Öyle bir şey yok. Biz imtihandayız. İmtihanda alemlerin Rabbi olan Allah Kur'an'da bize haber ediyor. Ben cinleri ve insanları yalnız bana ibadet etsin diye yarattım. İbadeti hak eden yalnızca Allah'tır. Allah'tan başka ibadeti hak edecek hiçbir ilah yoktur. Gökten ve yerden bize rızık veren kim? Bize kulaklar gözler veren kim? Bizi yoktan var eden kim? Yediğimiz nimetler kimindir? Hele o yüzüme bak. Vallahi bu sistem hepsi toplansa bir tane sinek yaratamazlar.
Sana bir tane şeftali yapamazlar. Biz dara düştüğümüz zaman, biraz kıtlık olduğu zaman hemen yalvarıyoruz değil. Peki neden o zaman biz ferahlıktayken yine Rabbimizi yüceltmiyoruz? Rabbimizin izzetine, kudretine, onun merhametine sığınmıyoruz? Neden Allah rızası için infakta bulunmuyoruz? Neden komşuluk haklar, haklarımızı savunmuyoruz? Neden birbirimizi Allah'ın rızası için sevmiyoruz? Eğitim kardeşim. Bak eğitim. Bu la ilahe illallah'ın anlamını, Allah'tan korkup sakınanları müjdele. Rabbimiz bize ayette haber ediyor. Zümer suresinin on yedinci ayetinde bize haber ediyor. Her kim tağutu inkar edip Rabbine yönelirse onu müjdele. Öyleyse kullarımı müjdele. Öyle mi değil mi? Bütün peygamberlerin ortak özelliği neydi ablalarım, abilerim? Peygamberler neden kavimlerine gönderildi? Soruyorum abi size. Yani bir peygamberin, bir Resulünün kavime gelmesinin görevi neydi? Bugün iman öyle böyle basite alınacak bir şey değil. İman dediğin zaman tam bir teslimiyet gerekiyor sana. İman dediğin zaman nasıl ki sen namazı kılıyorsun, namazın şartları var. Onu yerine getirmeden namazın kabul olmuyor. İçin şimdi biz insanları Allah'ın dinine davet ediyoruz. Biz Allah'ın dininde biz canımızı, malımızı, namusumuzu hiçe saymışız. Biz mükafatını alemlerin Rabbi olan Allah'tan bekliyoruz ecrini. Bugün bizim malımız, canımız, evlatlarımız, kızlarımız, eşlerimiz Allah yolunda cihattan bize daha sevimliyse, vallahi alemlerin Rabbi olan Allah Kur'an'da haber ediyor. Ben fasıkları hidayete erdirmem. Bu mal kimindir? Bu mülk kimindir? Hamd kime mahsustur? Hele söyleyin bana. Ha, peki Allah'ındır, bizim ibadet etmemiz gereken kimdir? İbadeti biz neyle sınırlandırıyoruz? Allah'a emrettiği gibi senin hakkını savunuyorsam, sana zulmetmiyorsam ben Allah'a ibadet ediyorum. Seninle yalan konuşmuyorsam ben Allah'a ibadet ediyorum. Senin çocuğunu gördüğüm zaman, velev ki yabancı da olsa bir ihtiyacı varsa giderdiğim zaman ben Allah'a ibadet ediyorum. Namaz, zekat, farz, oruçlar, hacca gitmek bunlar ibadetlerle sınırlandırmayan. İbadet tam bir itaat gerek. İbadet dediğimiz zaman sadece bunlarla sınırlandırmamak lazım. İnfak bir ibadettir. Dua bir ibadettir. Öyle mi değil mi abla? Peki biz neden dualarımızda böyle kulaktan duymayla İslam dinini yürütüyoruz? Kulaktan duymuşuz, sadece işitmişiz ha. Açıp Kur'an'ı umursadık mı? Vallahi bu toplum alemlerin Rabbi olan Allah'ı umursamıyor. Vallahi Kur'an'ı umursamıyor. Öyle mi değil mi? Amca vasa navsa amca. Umursuyor musunuz? Vallahi umursamış olsaydık halimiz bu değildi. Vallahi umursamış olsaydık sadece Rabbimizi yüceltecektik. Sadece Rabbimize yardım edecektik. Onun adına, Allah'ın adına, Allah'ın dinine yardım edecektik. Ve bu Muhammed suresinin yedinci ayetinde var. Her kim Allah'a, Allah'ın adına, Allah'ın dinine, Müslümanlığa yardım ederse Allah da ona yardım eder, ayaklarını sabit kılar. Hazreti İbrahim kavmine geldiği zaman ne dedi? Ateşe atılacaktı, atılmadı mı? Kime tevekkül etti? Kime sığındı ya? Hele bir söyleyin. Es-Semi olan kimdir? Eş-Şehid olan kimdir? El-Aziz, izzetin tümüyle sahibi, her şeyi mağlup eden kimdir? Hükmünde, mülkünde ortağı olmayan kimdir? Zatında, sıfatlarında, fiillerinde el-Vahid olan kimdir? Kimdir abi? Neden biz Kur'an'ı umursamıyoruz ya? Allah için kendinize gelin ya. Allah rızası için kendinize gelin ya. Kula kul olmayın. Demokrasi dini bir batıldır. Ben kimseden korkmuyorum. Kimseden de korkmuyorum. Ben yalnızca Allah'a ibadet emrek etmekle emrolunmuşum. Bugün bu çocuklar İslam'dan, Kur'an'dan hesaba çekilecek. Vallahi bütün şan ve şerefimiz Kur'an'dadır. Başka yerde izzeti aramayalım. İzzetin tümüyle sahibi Allah'tır. Öyle mi değil mi abi? Söyleyin. Bize yerden, gökten rızık veren kimdir? Ya kimdir? Ne oluyor bize abi? Ne oluyor arkadaşlar? Allah rızası için ne oluyor? Vallahi çocuklar okulda müşrik gibi yetişiyor. Yemin ederim şu anki sağlık sistemi, yemin ediyorum sana şeytanın tıbbıdır. Nauzu billah fıtratı bozuyor. Allah'a yemin ediyorum fıtratı bozuyor ya.
Allah Kur'an'da bize haber etmiyor mu kardeşim? Size verdiklerimden, temizinden, helalinden iyi. Bize önce meyveyi, meyveden sonra kuş etini zikretmedi mi? Helvadan sonra bize bıldırcın yumurtasından zikretmedi mi? Demek ki biz ne yapacağız? Aç karnına meyvemizi yiyeceğiz değil mi abi? Habire her pakette ambalajdakini alıp yemeyeceğiz. Nauzubillah domuz yağı. Vallahi çocuğun ateşi çıkıyor. Alkol veriyor çocuğuna ya ateşi düşürmesi için. Çocuk şekeri yükselmiş. Neden yükselmiş? Katkılı yiyeceklerden. Ben kimseden korkmuyorum. Bu bize üzümü veren, hele bir sayalım Allah rızası için nimetleri sayabilirsiniz. Sayabilirsiniz. Size soruyorum, bütün peygamberlerin ortak özelliği nedir? Bu ümmet cevap veremiyor ya. Ama diyor ben Müslümanım. Vallahi bak Nisa suresinin altmış beşinci ayetinde açın okuyun. Alemlerin Rabbi olan peygamberine söylüyor. Ben seni aralarına hakim olarak tayin etmedim. Onlar tam bir teslimiyetle teslim olmadıkça iman etmiş sayılmazlar. Çoğumuz fasıkız, çoğumuz müşrikiz, çoğumuz zalimiz. Aç Kur'an'ı oku. Rabbimiz bizi bize anlatıyor. Kim Rabbinden korkup sakınırsa Allah ona hakkı batıldan ayırt edecek bir feraset verecektir. Bu Allah'ın kullarına vaadidir. Peki biz korkuyor muyuz? Biz sakınıyor muyuz? Biz huşu içinde namaz kılıyor muyuz? Biz yürüdüğümüz zaman Rabbimizin ayetlerini aklımızda tutup onunla amel ediyor muyuz? Yok. Bizim kıblemiz olmuş dünya mali. Vallahi kıblesi dünya mali olanın varacağı yer cehennemdir. Hadi bu kadar bir midemiz var ya ama nefsimiz bizi helaka sürüyor. Vallahi şeytan boş kuruntularla bu insanı oyalıyor ve şeytanın adamlarını takip ediyorlar. Dost doğru yol bir tektir. El-Hadi olan Rabbimiz dost doğru yolu bize belirlemiş. Onun dışına çıkmayacaksın. Vallahi çıktığın zaman fasık, zalim oluyorsun. Müşrik oluyorsun. Alemlerin Rabbi olan Allah Kur'an'da haber ediyor. Müşriklerle haşrolduğu zaman Allah'a yemin ediyor, diyor ben namaz kılıyordum. Ben oruç tutuyordum. Ben zekat veriyordum. Allah imanını kabul etmiyor. Vallahi bizim bir tek biletimiz var. Allah'a yemin ediyorum senin dönüşün yok buraya. Kimsenin de yok. Kimsenin yok. Varsa söyleyin. Var mı abi? Ben dinimi annemden babamdan öğrenmedim. Vallahi ben bu cami hocalarından da öğrenmedim. Ve ben buradan açık ve net söylüyorum. Bu özellikle ülkeyi yönetenler, Sayın Cumhurbaşkanımız, biz seni iyi bildik. Allah için konuşalım. Bu adamda ilk dönemler herkes memnundu. Ama bugün senin sığınacağın tek bir yer var. Alemlerin Rabbi olan Allah'tır. Onun hükmünde mülkünde ortağı olmayan, bize rızık veren, bize kulak veren, bize göz veren ve bize akıl nimetini vermiş ya. Vallahi akıl verdiği aklımıza akıl olarak da Kur'an-ı Kerim'i göndermedi mi? Hele bir söyleyin. Göndermedi mi abla? Arapça bilmene gerek yok. Anlamıyor olabilirsin. Gel abla, Türkçe meali var. Ali Küçük'ü dinle. Ahmet Kalkan'ı dinle. Halis Bayıncık'ı dinle. Ya yok mu ilim adamı? Yok mu Allah rızası için? Ve bu, bu T V programlarında bak açık söylüyorum. Bu T V programlarında bize namazı, zekatı, orucun farzlarını anlatmaya çalışanlar. Bir tane alim çıktı dedi vallahi annemize küfür etse bize daha hayırlıydı. Sana tevhidi anlatmayan, sana şirki anlatmayan, sana tağuti anlatmayan, sana dinine küfür etse senin için daha hayırlıdır. Burada şu an bu sistemde, bu hükümette ben açık söylüyorum. Ben kimseden korkmuyorum. Bir canımız var. Ben diyorum bu İslam için benim bir yıkılsın, benim kafamı kırsın, hele bir bana nasip olsun. Nasip oluyor mu herkese? Oluyor mu abi?
Olur. Allah'ın hükümlerini çirkin geri görüyorlar ya. Allah'ın hükmüyle hükmetmeyen kafirlerin, fasıkların, zalimlerin ta kendisidir. Bu etiketleri vuran alemlerin Rabbi olan Allah'tır. Allah bize kolaylık istiyor. Allah bizi Firdevs cennetine, selamet yurduna davet ediyor. Ya Allah için kendinize gelin. Ne oluyor abi bu çocuklara sahip çıkmıyorsunuz? Ne oluyor da yakıtlı taştan ve insanlardan olan cehennemin azabından çocuklarınızı, kendinizi, aile fertlerinizi muhafaza etmeye çalışmıyorsunuz? Bırakın şeyhlerden din öğrenmeyi. O kulaktan duyma oldu. Açacaksın, sana delille gelecek. Delil istiyorsun Kur'an-ı Kerim. Bütün misaller verildi. Senin mirasında kızının hükmü var, payı var ya. Allah bize farz kılmadı mı? E bugün neden o zaman bizim kızlarımıza hakları verilmiyor? Kime itaat ediyoruz? Umursayacağız. Vallahi umursamasak varacağımız yer cehennemdir. Kimse kusura bakmaz. Ve şeytan boş kuruntularla bizi oyalamasın. Bu sözüm, bu sözümü yayınla. Her kim tağudu inkar edip Allah'a iman ederse kopması mümkün olmayan sapasağlam bir kulpa tutunmuştur. O zatında, sıfatlarında, fiillerinde tek olan, el-vahid olan Allah'tır. Onun hükmünde, mülkünde ortağı yok. Sıkıştığın zaman sana yetişen odur. Gavs kimdir? Burada Cübbeli Hoca'ya da sesleniyorum. Sen bu insanları ateşe davet ettin. Vallahi sen müşriğin ta kendisidir. Müşriktir. Ona inanan, onu benimseyen, onun arkasından da gidenler bilmeden, bildiği halde onu savunup onun arkasında gidenler de müşriktir. Gavs kimdir ya? Kimdir abi? Hele çağır gelsin. Hadi çağır gelsin. Ya da sen sıkıştın, sana yardıma gelsin. Allah Kur'an'da bize haber ediyor. El açıp yalvarmaya layık olan ancak odur. Her şeyi işiten kimdir? El açıp yalvarmaya layık olan kimdir? E peki neden cübbeli geliyor diyor millete? Ya Gavs dediğin zaman himmet, ya şeyh dediğin zaman nauzubillah. İnsanları ateşe davet ediyor. Siz farkında değilsiniz. Siz araştırmıyorsunuz. Vallahi dünyanın süsü sizi aldatıyor. Vallahi dünyanın süsü sizi aldatıyor. Vallahi dünyanın süsü sizi aldatıyor. Ben kendime de söylüyorum bunu. Benim en büyük mücadelem nefsimledir. Şeytanla ben, ben namaza çıktığım zaman beni rahat bırakmıyor şeytan ya. Aklıma neler neler getiriyor. Allah bize bunu haber etmedi mi? Şeytandan bir dürtürdü, bir rahatsızlık duyduğun zaman hemen Rabbine sığın. E peki bu insanlar ne oldu abi bize? Allah'a savaş açmış bu ülke arkadaşım. Vallahi Allah'a Resul'e savaş açmış bu ülke ya. Sen inanmıyorsun. Açmamış mı? Soruyorum, açmamış mı? Bu ülke Allah'a, peygambere savaş açmamış. Nasıl açmamış? Faizden açmamış mı? Yok, anlamıyorsun. Ben diyor sana ne diyorum, sen ne diyorsun ya? Biz kime itaat ettiğimiz önemlidir. Biz kime itaat ediyoruz? Yahudiler hamamlarını, rahiplerini ilah edindiler. Hristiyanlar da Meryem oğlu İsa'yı ilah edindiler. Peki nasıl ilah edindiler? Onların haram kıldığına haram dediler, helal kıldığına helal dediler. Alemlerin Rabbi olan Allah'ın hükümlerini bıraktılar. Onların hükümlerine tabi oldular ve onları ilah edindiler. E peki biz biz kimi ilah edindik? Biz kime iman ettik? Bizim helalimizi, haramımızı belirleyen kimdir? Kimdir abi? Allah'tır. Peki biz o zaman kime itaat edeceğiz? Diyanete mi, Allah'a mı? O zaman neden insanlar buna ses etmiyor? Bak arkadaşım, şu anki sistem vallahi insanları ateşe davet ediyor. Vallahi bu toplum, açık söylüyorum, kimse kusura bakmasın. Vallahi fasıktır. Vallahi zalimdir. Niye? Kur'an'dan yüz çevirmiş. Elinizi vicdanınıza koyun ki haşa Rabbimiz bütün noksan sıfatlardan münezzehtir. Eşi benzeri dengi olmayandır. Şimdi bunlar Allah'tan daha mı akıllı? Daha mı merhamet? Daha mı Adildirler? Daha mı izzetli kudret sahibidirler? Peki bize bir şey verdiler mi bu insanlar? Peki o zaman alemlerin Rabbi olan Allah ihsanı ve lütfuyla bu kadar bize lütufta bulunmuş. Bize o yağmur dolu bulutları üzerimize gönderip yağdıran, bize yerden rızık verdiren kim? Ne oluyor abi? Biz Kur'an'dan bir haberiz. Bak ben kendi adıma söylüyorum. Ben iki yıl öncesine kadar da iki yıl öncesine kadar da Müslüman olduğumu zannediyordum. Bir zanna uyurdum. Böyle bir imanı Allah kabul etmiyor arkadaşlar. Kimse kusura bakmasın. Ablalar, abiler. Öyle mi değil mi abi? Biz tam bir teslimiyetle teslim olacağız. Biz çocuklarımıza sahip çıkacağız. Biz sadece Allah'ın elçisine, Allah'a ve onun yolundan gidenlere itaat edeceğiz. Ashabına. Bizim tek örnek alacağımız bir karakter var, Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Başka da yok. Bana gelip de cipi, cipin, ciptin ne olduğunu biliyorsun değil. Yok cip cip. Şimdi Allah Kur'an'da bize diyor cip ve tağuttan söz ediyor. Cip puttur, tağut onu savunanlardır. Allah bize Kur'an'da diyor tağutu inkar edin, tağutu reddedin, tağuttan beri olun. Hazreti Yusuf'u örnek veriyorlar değil hani o kinki döneminde yaptığı e, bakanlığını. Ya o bir açalım kıssasını okuyalım bakalım. Kimin hükmüne göre çocuk kardeşinin arasında hüküm verdi? O hani çanağı kalıyor ya kardeşinin buğdayının içinde. Kimin hükmüne göre hüküm verdi kardeşinin yanına almak için? Yine Yakup'un hükmüne göre. Çünkü Allah ona o zaman öyle bir hüküm vermişti. Öyle mi değil mi? Şimdi biz neye nasıl anlamamız önemlidir. Biz nasıl sığınacağız? Biz neye tevekkül etmişiz? İnsanlar hakkıyla Rabbini tasdik edemedi. Vallahi en yüce olan odur. Ondan başka sığınılacak bir yerimiz yok. El açıp yalvarmaya layık olan odur. Ben sana elektrik faturasını demiyorum. Ben diyorum hüküm konusunda, terbiye konusunda İslam ahlakı. İnke ve inkılaplardan beriyim ben. Ben kabul etmiyorum. Ben açık söylüyorum. Bu mülk Allah'ındır. Onun hükmünde mülkünde ortağı yok. Vallahi Allah istese bizi giderir. Bizi, bizim yerimize bizi, bizim yerimize öyle bir kavim getirir. Bizden çok Allah'a ibadet edecek. Bizden çok Allah'ı yüceltecek. Bizden daha çok Allah'ı sevecek. Ve buna kadirdir. Her şeye kadir olan odur. Allah'tan başka ibadeti hak edecek ilah yoktur. Birdir, ortağı yoktur. Mülk onundur. Hamd ona mahsustur. Diriltir ve öldürür. Her şeye hakkıyla güç yetiren her şeye kadirdir. Şimdi az önce ben sana ne dedim abi? La ilahe illallah diyorsun değil. La ilahe illallah'ın kökü sabittir. Ama dalları gökyüzüne uğraşıyor. Şimdi benle sen sabaha kadar la ilahe illallah diyelim. Allah'a şirk koşalım. Allah'ın hükümleriyle hükmetmeyelim. Doğru mu? Ne olacak? Bellidir abi ne olacak değil. Kafir, fasık, zalim oluyor. Tamam bugün biz diyoruz ya işte modern çağ. Abi ne modern çağ ya? Cahiliyet zihindedir abi. Cahiliyet zihindedir. Öyle bir şey yok. Bize ilim gelmedi mi? Gelmedi mi abi? Bize müjdeleyici ve uyarıcı olarak peygamber gönderilmedi mi? Kur'an gönderilmedi. Peki biz neye göre hesaba çekileceğiz? Anayasaya mı göre yoksa Kur'an'a göre? Allah bize zinayı haram kılmadı mı?
Kıldı abi.
Şarabı da haram kılmadı mı?
Kıldı.
İçkiyi, kumarı da değil mi? Peki şu anki sistem, hırsızlık da öyle. Bir, bir dakika müsaade et.
Şimdi Allah'ın bize zinayı haram kıldığı takdirde devlet ne yapıyor kardeşim?
Ne yapıyor?
on sekiz yaşından sonra çocuklara serbest kılıyor. Yani helal kılıyor. Nauzubillah. Doğru mu kardeşim? Bugün kadına en güzel değeri veren alemlerin Rabbi olan Allah'tır. İslam dininde kadına en güzel değeri vermiş. E peki ne oluyor?
Ne oluyor?
Ne oluyor? Ben soruyorum abi, biz insanlarımıza ne oluyor? Adam okuyor, intihar ediyor. Affedersin, çok özür diliyorum, çok özür diliyorum, herkesten özür diliyorum. Vallahi okuma amacıyla çıkıyor, çok özür diliyorum. yüz liraya gidiyor ya. Ya bu genç kızlarımıza yazıktır ya. Bunlardan bir haber mi bunlar? Allah bize içkiyi haram kılmış, bunlar fabrikalar açıyor. Allah bize kumarı haram kılmış, bahisi, sayısal lotoyu, şans oyunlarını insanlara helal kılıyorlar. Resmen insanları ateşe davet ediyor bu sistem. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sağ olmuş olsaydı bu ümmete nasıl bakardı?